Divriği ilçesinde bir demir madeni ocağında meydana gelen göçükte toprak altında kalan şantiye müdürü 66 yaşındaki Sabri Yıldırım'ı kurtarmak için ekiplerin çalışmaları sürüyor. Olay dün saat 16.30 sıralarında ilçeye bağlı Çaltı Köyü mevkisinde meydana geldi. Olay dün saat 16.30 sıralarında ilçeye bağlı Çaltı Köyü mevkisinde faaliyet gösteren demir madeni ocağında meydana geldi. Maden sahasında çalışma yapıldığı sırada henüz bilinmeyen nedenle göçük oluştu. Sahada görev yapan şantiye müdürü Sabri Yıldırım toprak altında kaldı. Madende bulunan diğer işçilerin ihbarıyla olay yerine sağlık, itfaiye, AFAD ve jandarma ekipleri sevk edildi. Bölgede yaşanan kısmi toprak kayması ve kaya yuvarlanması nedeniyle gece saatlerinde çalışmalara ara verildi. Sabahın erken saatlerinde çalışmalara yeniden başlandı. Bölgede 16 AFAD, 3 jandarma asayiş timi, 1 komando timi ve bunlarla birlikte Divriği, Kangal ve Erzincan'ın İliç ilçesinden gelen itfaiye ekipleri ile birlikte toplamda 52 personel görev yapıyor. Göçük altında kalan Sabri Yıldırım'ı kurtarmak için ekiplerin çalışması sürüyor. Divriği Belediye Başkanı Cihan Deniz Akbaş basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Madende 150 kişinin çalıştığını ve havanın yağışlı olduğu sırada göçüğün meydana geldiğini söyleyen Akbaş, şantiye müdürü sahada olduğu sırada toprak kayması sonucu göçük altında kalıyor. İki kayanın arasına düşüyor. Çalışma arkadaşı saha sorumlusunu kurtarmaya çalışırken tekrar göçük devam ediyor. Kurtarmaya çalışan iki kişi de bu süreçte yaralanıyor. Maalesef şantiye müdürünü kurtaramıyorlar. AFAD, UMKE, itfaiye, jandarma ve sağlık ekipleri olay yerine intikal ettikten sonra çalışmaları sürdürmek istiyorlar. Fakat hem havanın karanlık olmasından dolayı hem de zeminin kaymaya devam etmesinden dolayı çalışmalara akşam ara verildi. Sabahın ilk ışıklarından itibaren çalışmalar tekrar başladı. Sahada zemin durmuyor, toprak kaymaya devam ediyor. Çok sarp bir alan, çalışmalar biraz daha uzun sürecek gibi duruyor. Bölgede AFAD, UMKE, jandarma, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nden de iki profesör hocamız var. Onlar da zemini analiz ediyorlar. Olay anından hemen sonra ekipler alana intikal etti. Kangal'dan, Kemaliye'den, Divriği'den ekipler intikal etti. Ekip sayısından yana bir sorun yok. Şu an göçük altında şantiye sorumlumuz var. Bütün ekipler onu kurtarmaya çalışıyor. Dün akşam kayma devam ettiği için çalışmalar durduruldu. Bu kaygan zemin yüzünden çalışmalar hızlı ilerleyemiyor. Zemin dengeye girmediği için şu an biraz sıkıntı var dedi. Öte yandan olay yerine haber alır almaz ekibiyle birlikte ilk ulaşanlardan biri de Kemaliye Belediye Başkanı Erdem Atmaca oldu. Atmaca da yaptığı açıklamada Divriği komşu ilçemizde Çaltı Köyü mevkiinde bulunan maden sahasında meydana gelen göçük olayı hepimizi derinden üzmüştür. Olayın ardından Kemaliye Belediyesi olarak ekiplerimizle birlikte bölgeye intikal edilerek ilk alan dinleme taramaları yapılmış ve arama kurtarma çalışmalarına destek sağlanmıştır. Bu üzücü olay nedeniyle tüm çalışanlara, ailelerine ve Divriği halkına geçmiş olsun dileklerimi iletiyor, dayanışma duygularımızı ifade ediyoruz dedi.